hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz hangi ayrılık var ki böyle kanasın ve böyle açsın ve hangi taş yürek var ki benim kadar ağlasın hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeyen Hangi lafım dokundu sana? Böyle inceden inceye. Hangi otobüs hangi uçak, hangi tren? Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren, hangi kırlatı eller dolanır? Kırlatı belinde. Hangi rüzgar şarkı söyle, o ay tanır teninde. Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşvir ettin en mahrem sırlarını? Hangi cama kapattı Hangi kapıyı omuzlayıp kırdım? Hangi meyhanede derlerim? Hangi masalarda atsam? Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam. Kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Hangi şekil öldürmez evvel boyu süründür? Kayıp ilanımı versem şehir şehir dolanmak yerine ödül mü koysam? Ölü veya dili seni bulup getiremem. Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan doklasın? Hangi cam kırığı var ki? Böyle musluk gibi içine damla. Hiç sanma. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Perişan olsa Böyle eli kol bağlı bekleyip duramazdı. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be, olur mu bu da benim gibi adama yapılır mı be? Aşk dediğin mendil mi, Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi, alınır mı satılır mı? Hangi hırsız çaldı, seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi köpkü süpürdü yerden bütün izini. Hangi yıldızlı otel parça terip barındırdı? Hangi süslü mandara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imacı öyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini gelbetti? Dağ gibi adamı eze, Eder. Hangi anası tipli parlak kömede? Kömede. Hangi alemlerde kahkahanı ettinmede? Hangi yamyanlara edildi o masum rüyamdı? Hangi mahluklar çiğnedi el değmemi sevdamdı? Hangi bıçak yeter şimdi benim biriken acımı? Hangi mermi dağıdılar insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık taktı ver Ve hangisi bağışlatır? Hangi musalla temizler seni? Bu nasıl ayrılık